AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Sivrice ilçesi girişindeki mevcut döner kavşağın yerine altı yüz elli sekiz metrelik yeni bağlantı kolu inşa edildiğini açıkladı. Milletvekili Keleş çalışmaların Kasım ayı sonuna kadar tamamlanmasının planlandığını söyledi. AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Elazığ Maden Yolu üzerindeki Sivrice ilçe girişi kavşağında yürütülen revize çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Milletvekili Keleş hem trafik akışını yavaşlatan hem de ilçe girişini uzatan mevcut döner kavşağın iptal edilerek yerine altı yüz elli sekiz metrelik yeni bağlantı kolunun inşa edildiğini belirtti. Milletvekili Keleş yapılan bu revize çalışmasının Sivrice'ye yeni bir ulaşım standardı kazandıracağını ifade ederek bu düzenlemeyle birlikte ulaşım mesafesi kısalacak, trafik akışı daha güvenli hale gelecek, yol standardı ve konforu artacaktır dedi. Proje kapsamında mevcut döner kavşak iptal edilerek yeni bağlantı kolu güzergahında altyapı ve üst yapı imalatlarının sürdüğünü belirten Keleş, çalışmaların Kasım ayı sonuna kadar tamamlanarak trafiğe açılmasının planlandığını vurguladı. Revize projesinin Sivrice'nin ulaşım altyapısına önemli katkı sağlayacağını belirten Milletvekili Keleş, Sivrice kavşağında yürütülen bu revizyonla hem ilçe girişini kolaylaştırıyor hem de Elazığ Maden Karayolu'ndaki trafik güvenliğini artırıyoruz. İlçemizin ulaşım altyapısını güçlendiren bu yatırımlar bölgemizin ekonomik ve sosyal gelişimine de katkı sunacaktır. Aziz şehrimize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.